Hasan Oruç, Kıymet Yönetim Kurulu üyesi. İzmir e, İmam Hatip Mezunları Derneği Başkanı Burhanettin Bey'e pas atıyorum. Hocam sizden karşı pas bekliyorum.
Önder'in başlatmış olduğu e, Türkiye genelinde e, kanımızı veriyoruz kampanyasıyla biz de e, Kütahya'nın bize okuduğu meydanı e, biz de kanımızı vermiş bulunmaktayız ve e, biz de aynı meydanı Ankara'ya okuyoruz. E, Ankara İmam Hatip Mezunları Derneği'ne meydan okuyoruz ve e, kendilerinin de e, tüm Ankara'daki İmam Hatip mezunlarını kan vermeye davet etmelerini e, davet ediyoruz.
İzmir İmam Hatip Lisesi Mezunlar Derneği Yönetim Kurulu üyesi, İMHAD'ın Yönetim Kurulu üyesi Kenan Sağlam. Tüm mezunlarımızı ve e, gönüldaşlarımızı kan vermeye davet ediyoruz.
Selamünaleyküm. İzmir İmam Hatipler Derneği olaraktan e, Kütahya'nın bize paslamış olduğu e, kan verme şeyini biz de e, İzmir İMHAD olaraktan Burhanettin Başkanımızla beraber kan merkezimize geldik, kanımızı verdik. Biz de buradan Ankara'ya paslıyoruz. Hayırlı olsun.
Gönüldaşlarımızı kan bağışına davet ediyoruz.
Ben Necmettin Ersoy, İzmir İmam Hatip Lisesi Mezunları, Mezunlar ve Mezunları Derneği Yönetim Kurulu üyesi olarak bütün arkadaşlarımızı ve duyarlı herkesi kan vermeye
İçerideyiz abi şu anda
Biraz önce başı dönen biri vardı ya.
İMHAD olarak Bayraklı Kan Merkezi'ndeyiz. Gönüldaşlarımızın tamamını müsait zamanda buraya heyecanla bekliyoruz. Teşekkür ederim. İMHAD olarak kan bağışı kampanyası için buradayım. Tüm, tüm gönüldaşlarımızı kan bağışı için bekliyoruz.
İMHAD, İmam Hatipler Gençlik ve Spor Kulübü olarak biz Kızılay'dayız. Sizleri de bekliyoruz.
İMHAD, İmam Hatipliler ve Mezunlar Derneği olarak Kihmet'in bize pasladığı hayır yarışını aldık, kabul ettik. Allah da ondan hayır yarışını kabul etsin. Buradan da tüm gönüldaşlarımıza, tüm vatandaşlarımıza kan bağışına bulunmaya davet ediyoruz. Kızılay Kan Merkezi'nde şu anda kan vermekteyiz. Onlara, tüm doktorlarımıza, emeği geçen tüm sağlıkçılarımıza da teşekkür ediyoruz.
Evet, selamünaleyküm.
Kütahya İmam Hatip Mezunları Derneği'nin bize okuduğu meydanı, kan bağışıyla hayırlı iş için okuduğu meydanı, biz de bugün hayırlı bir e, işe vesile olduk. İzmir İmam Hatip Mezunları Derneği olarak, İMHAD olarak kanımızı verdik, kanımız feda olsun dedik. Biz de aynı şekilde e, Ankara İmam Hatip Mezunları Derneği'ne ve İmam Hatip, Ankara'da bulunan tüm İmam Hatip mezunlarımıza meydan okuyoruz. Özellikle Uğur Başkanım, size meydan okuyoruz. İnşallah siz bizden daha çok sayıda kan verme e, konusunda başarılı olursunuz. Size hodri meydan diyoruz.